Herkese merhaba, Nefis Pratik Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kışlık menemen tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Ben domatesleri yıkadım, bu şekilde hazırladım. Toplamda 20 kilo domates kullandım. Dilerseniz bu miktarı çoğaltıp azaltabilirsiniz. Daha sonra tencerenin içerisine alıyorum. Tencerenin içerisine aldıktan sonra suyu kaynattım. Kaynamış olan suyu domateslerin üzerine döküyorum. Kabukları daha kolay soyulması için. Sıcak suyu domateslerin üzerine bu şekilde döküyorum. Döktükten sonra 10-15 dakika bu şekilde bekletiyorum. 10 dakika beklettikten sonra bıçakla çizik atıp çok kolay bir şekilde sizlerin de gördüğü gibi soyuluyor domatesler. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız. Domateslerin tamamını bu şekilde soydum, hazırladım sizlerin de gördüğü gibi. Ardından biberlerin baş kısımlarını kesiyorum. İçerisindeki çekirdekleri temizliyorum. Toplamda 2,5 kilo biber kullandım. Çekirdeklerini temizlemiş olduğum biberleri daha sonra doğruyorum.
Biberlerin tamamını doğradım. Tencerenin içerisine alıyorum. Ardından domatesleri de aynı şekilde küp küp doğruyorum. Domateslerin tamamını bu şekilde doğradım. Doğradıktan sonra tencereyi ocağa alıyorum. Ocağa aldıktan sonra doğramış olduğum biberleri içerisine alıyorum. Daha sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Biberleri 5-10 dakika boyunca bu şekilde kavuruyorum. Biberlerin rengi dönene kadar bu şekilde kavurdum. Kavurduktan sonra doğramış olduğum domatesleri üzerine döküyorum. Üzerine döktükten sonra karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Kaya tuzunu ilave ettikten sonra tekrar karıştırıyorum. Menemen kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra 15-20 dakika boyunca bu şekilde tekrar kaynatıyorum. Daha sonra ocaktan alıyorum. Ocaktan aldıktan sonra tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum.
Tamamını kavanozlara doldurduktan sonra kapak gelecek yerleri bir peçete yardımıyla siliyorum. Ben kapakları da kaynattım, garanti olması için. Daha sonra kavanozların ağzını kapatıyorum. Sıkı bir şekilde kapattıktan sonra tekrar ters çeviriyorum. Bir gün boyunca bu şekilde bekletiyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kavanozların tamamını ters çeviriyorum. Daha sonra üzerini kapatıyorum. Bir gün boyunca bu şekilde bekletiyorum. Bir gün boyunca bu şekilde beklettikten sonra üzerini açıyorum ve kavanozları tekrar ters çeviriyorum. Kış aylarının vazgeçilmezi kavanozda menemen tarifi gerçekten de muhteşem oldu. Tarifimi güvenle deneyip hazırlayabilirsiniz. Hazırlayan arkadaşlar yorumlar kısmında benimle de paylaşırsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben sizler için yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla, hatta sosyal medyada da paylaşabilirsiniz. Kış aylarının vazgeçilmezi kavanozda menemen tarifi. Dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz diğer öğünlerde de hazırlayabileceğiniz enfes bir tarif oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.